Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber Karekök Yayınları Matematik sıfır kitabında asal çarpanlar ve faktöriyel konusunda köşe taşı altıdayız. Konumuz faktöriyel. Hemen bakalım. N bir pozitif tam sayı olmak üzere birden n'e kadar olan sayıların çarpımı n faktöriyel biçiminde gösterilir ve n faktöriyel diye okunur. sıfır faktöriyel özel olarak bir şeklinde e, tanımlanmış arkadaşlar. Burada şuna dikkat edelim. Hem sıfır faktöriyelin cevabı hem de bir faktöriyelin cevabı birdir. Yani ikisinin cevabı birbirine eşit. Bakın açılımları görüyorsunuz. Burada şu önemli arkadaşlar. beş faktöriyelin cevabı yüz yirmi. Yani beş faktöriyelin cevabında sonunda ne var? sıfır var. beş faktöriyel ve sonrasının sonunda hep sıfır vardır. Bu da bizim için daha sonra önemli olacak. Bir gösterim daha yapmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar beş faktöriyel ne yaptık? beş, dört, üç, iki, bir diye açtık. yüz yirmi bulduk. Değil mi? Yazabilirsiniz. Benim soruda mesela çözümümde dört faktöriyele ihtiyacım oldu. Daha doğrusu beş faktöriyeli dört faktöriyel cinsinden göstermeye ihtiyacım oldu. Ne yaparım? Şu şekilde yaparım arkadaşlar. Bakın şurası dört, üç, iki, birden dört faktöriyel demek değil mi? O zaman derim ki beş çarpı dört faktöriyel de beş faktöriyel demek. Ya da benim soruda arkadaşlar beş faktöriyeli üç faktöriyel gibi göstermem gerekti. üç faktöriyel cinsinden göstermem gerekti daha doğrusu. O zaman nasıl yazarım? Bakın beş faktöriyel beş, dört, üç, iki, birin çarpımı demek. Şu kısım ne? üç faktöriyel değil mi? O zaman şurası da yirmi yaptı arkadaşlar. yirmi çarpı üç faktöriyel şeklinde yazabilirsiniz. Soruda çözümümde nasıl lazımsa e, uygun bir şekilde dönüştürebiliyorum. Öyle diyelim. Hemen örnek sorumuza bakalım. K pozitif tam sayı olmak üzere K, K faktöriyel sayısının dört farklı asal çarpanı olduğuna göre K'nın kaç farklı değeri vardır diye sorulmuş bize. Şimdi arkadaşlar bir faktöriyel, yani K pozitif bir tam sayı, K'ya bir dedim mesela. Bir faktöriyel olsaydı cevabı ne olacaktı? bir. Yani zaten burada asal çarpan bile yok. Çünkü asal çarpan neydi? iki, üç, beş, yedi olması gibi, yedi gibi sayılar olması demekti. iki faktöriyele bakıyorum. iki çarpı birden asal çarpan sayısı bir. Bize dört farklı asal çarpan lazım. Demek ki K iki de değil.
üç faktöriyel diyelim. üç çarpı iki çarpı bir demek. üç faktöriyelde asal çarpanlar üç ve iki. Yani iki tane asal çarpan var farklı. Bu da değil. dört faktöriyele bakıyorum. dört, üç, iki, bir demek. Burada da arkadaşlar farklı asal çarpan olarak üç ve iki var. Daha şöyle yapalım. Yani iki tane farklı asal çarpan var. Devam ediyorum. beş faktöriyel beş, dört, üç, iki, bir demek. beş faktöriyelde bakın üç tane farklı asal çarpan var. Demek ki K beş de değil. altı faktöriyel diyelim. altı, beş, dört, üç, iki, bir demek. Bakın yine üç tane farklı asal çarpan var. yedi faktöriyel diyelim. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Şimdi arkadaşlar yedi faktöriyelde bir, iki, üç, dört farklı asal çarpan var. Bana K'nın kaç farklı değeri var diyor. K burada yedi olabilir. Fakat K sekiz de olabilir. Nasıl yani? Bakın sekiz faktöriyeli açayım. Arkadaşlar bu sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir değil mi? Bakın bir, iki, üç, dört tane farklı asal çarpan var. O yüzden K sekiz de olabilir. Daha doğrusu burada bakın dokuz faktöriyel de olabilecek. Yani K dokuz da olacak. on faktöriyel de olabilecek. Nedeni açıklayacağım. K on bir olamayacak. Çünkü on bir olduğunda arkadaşlar beş farklı asal çarpan olacak. Hepsini inceleyelim sizinle. Bakın dokuz faktöriyel dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bakın asal çarpanlarına bakıyorum. Farklı asal çarpanları. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir, iki, üç, dört tane. on faktöriyele bakalım. Farklı asal çarpanları üç, dört tane. on bir faktöriyele gelecek olursak bir, iki, üç, dört, on birde asal, beş farklı asal çarpanı var. O yüzden bakın burası olamıyor. K yedi, sekiz, dokuz ve on olabilir. K'nın kaç tane farklı değeri varmış arkadaşlar? dört tane. Bu kadar. Devam edelim. Evet, bu şekilde bir sorumuz var. Bu işlemin sonucu soruluyor. dört faktöriyel ne demek? Beraber bulalım. dört çarpı üç çarpı iki çarpı birden yirmi dört demek. Yazıyorum şuraya.
Bakın yirmi dört artı beş çarpı üç faktöriyel diyor. üç faktöriyeli bulalım. üç çarpı iki çarpı birden altı demek. beş çarpı altıdan arkadaşlar bakın burası altı demek. beş çarpı altıdan otuz yaptı. Eksi arkadaşlar sıfır faktöriyel bir demek. altı çarpı birden burası da altı yaptı. iki faktöriyele bakalım. iki çarpı birden iki demek. Ve burası iki, burası da iki. Yani iki artı ikiden paydamız dört geldi. Buraya bakıyorum elli dört. elli dörtten altı çıkarsa kırk sekiz. kırk sekiz bölü dörtten cevabımız on iki olarak karşımıza çıkıyor. Devam edelim. A artı iki faktöriyel yedi yüz yirmiymiş. B eksi iki faktöriyel birmiş. A artı B'nin faktöriyel sayısının en büyük asal çarpanı en çok kaçtır? Yani o zaman mantıken A artı B'yi de büyük bulmam lazım değil mi? Şimdi arkadaşlar şöyle deneyerek gittiğimizde, yani hani biraz daha geçince zaten siz de pratikleşeceksiniz. beş faktöriyel yüz yirmi demek. Arkadaşlar altı faktöriyeli bir açalım bakın. altı, beş, dört, üç, iki, birden altı faktöriyel yedi yüz yirmi demek. Yani o zaman buradaki A artı iki ne olmalıymış? altı olmalı. A buradan arkadaşlar dört çıktı. Şimdi diğerine gelecek olursak bir faktöriyelli bir ifade var. Cevabı da bir. Arkadaşlar burası hatırlarsanız sıfır faktöriyel bir demekti ya da bir faktöriyel bir demekti. O yüzden b eksi iki sıfır olduğunda b buradan iki çıkacak. Değil mi? Peki b eksi iki bir ise b buradan ne çıkacak? üç çıkacak. Şimdi a artı b faktöriyelin bu a artı b faktöriyel sayısının en büyük asal çarpanı soruluyor ve en çok olması isteniyor. O yüzden mantıken b'nin büyük değerini almak daha mantıklı burada bize. Küçük değerini alarak da size gösterebilirim. B şu an üç dedik. A'da görüyorsunuz dört. Yani burada dört artı üçten yedi faktöriyel sayısının yazıyorum. En büyük asal çarpanı en çok kaç olur diyor. Gördüğünüz gibi zaten arkadaşlar yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir diye gideceği için bu sayının açılımındaki en büyük asal çarpan ne? yedi. Diğer türlü yapsaydık, onu da farklı bir kalemle yapalım. Yani B'yi iki seçseydik, A zaten dört olmak zorundaydı. B'yi iki seçseydik altı faktöriyel yapardı. Buradaki arkadaşlar açılım bu şekilde. Bu açılımdaki en büyük asal sayı ne? beş. Bizim en büyük asal sayımızın en çok olması istendiği için bu durumu tabii ki almayacağız. Devam edelim.
Evet. En kenarlı bir çokgenin içine yazılan A sayısı ile A bölü n sayısından büyük ve bu sayıya en yakın olan asal sayı temsil ediliyor. Örnek verilmiş. Mesela arkadaşlar bu karenin içine yazılan sayımız ne? yirmi dört. Kare kaç kenarlı? dört kenarlı. Bölünce ne yaptı arkadaşlar? altı yaptı. altı sayısından büyük olan ve bu sayıya en yakın asal sayı ne? yedi. O yüzden cevap yedi çıktı. Biz şimdi buraya bakalım. Ee, bu şekil sekiz kenarlı arkadaşlar. beş faktöriyel var. Şöyle yapalım biz de. Yine bakın yapmaya çalışalım. sekiz kenarlı bir şekil. beş faktöriyel arkadaşlar açarsak şurada. Bakın yüz yirmi yapar. Yani burası yüz yirmi bölü sekiz mi yaptı? yüz yirmiyi sekize böldüğümüzde karşımıza ne çıkacak arkadaşlar? on beş çıkacak. Bize kural ne diyor? on beş sayısından büyük olacak ve on beşe en yakın asal sayı ne arkadaşlar? on yedi. Demek ki buranın cevabı on yediymiş. Diğer şeklimize bakarsak üçgenimiz var. dört faktöriyel var. Hemen hesap edelim. dört faktöriyel görüyorsunuz yirmi dört demek. Yazıyorum. yirmi dört bölü üç yazdım. sekiz yaptı. sekizden büyük. sekize en yakın asal sayı e, arkadaşlar sekizden büyük olacak ve sekize en yakın asal sayı nedir? on birdir. Bunu da unutmayalım. O zaman buraya da on bir yazdım. Gördüğünüz gibi cevap arkadaşlar buradan ne çıkar? altı olarak bulunur. Devam edelim. Şimdi şuraya bakalım önce beraber. Az önce de aslında bundan bahsetmiştim. Şimdi arkadaşlar dokuz faktöriyeli burada göstermiş farklı farklı yazımları. Biz de yapalım. dokuz faktöriyelin uzun hali ne? dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Soruda bana dokuz faktöriyeli altı faktöriyel gibi yazmam istendi. Bakın yazıyorum. Şurası altı faktöriyel değil mi zaten? Bakın buraya aynen bırakabilirsiniz. Bu şekilde ifade edebilirsiniz. Bu şekilde yazılabiliyor. Peki arkadaşlar n faktöriyel olursa, ben n faktöriyel bakın Dikkat edin, bir azaltarak gidiyorum değil mi? dokuz olduğuna dokuz, sekiz, yedi diye gittim. N faktöriyelde de n çarpı n eksi bir çarpı n eksi iki çarpı n eksi üç çarpı n eksi dört faktöriyel diye bırakabilirim. Bana bu lazımsa. E buradaki bilgilere bakın. Hocam hani böyleydi. E orada n eksi ikiye kadar lazımdır. Mesela n artı bir ile yapalım size. Bakın n artı bir faktöriyel olsun. Ve bu, ben bu n artı bir faktöriyeli n eksi bire kadar açayım. Tamam mı? Buradaki sayımız, ilk sayımız ne? N artı bir. Bir küçüğü ne arkadaşlar? N. Bir küçüğü ne? N eksi bir faktöriyel. Oraya kadar açalım demiştim değil mi size? Aynı şeyi yani n artı biri n eksi ikiye kadar da açabiliriz. Yapalım. Birinci kendisi bir eksi n, bir eksi n eksi bir, bir eksi n eksi iki. Sonunda ne koyuyoruz? Faktöriyel işareti koymayı unutmuyoruz. Yoksa yanlış çözeriz. Şimdi örnek sorumuza geçelim. Evet, bu sorunun tabii ki birkaç çözüm yolu olabilir. Beraber bakalım. Şimdi arkadaşlar pay kısmına baktığımda en küçük faktöriyel altı faktöriyel değil mi? Ben o zaman sekiz faktöriyeli şöyle yazabilirim. sekiz çarpı yedi çarpı altı faktöriyel. Daha buraya da yazacağım. Bakın. Arada eksi var. yedi faktöriyeli nasıl yazarım? altı faktöriyel cinsinden. yedi çarpı altı faktöriyel. Buraya da yazdım. altı faktöriyelin kendisi zaten aynı. Şimdi paydaya baktığımda en küçük faktöriyel dört faktöriyel değil mi? E beş faktöriyelin içinde de dört faktöriyel var. Önce bunu yazdım. Artı dedim. üç çarpı dedim. beş faktöriyeli dört faktöriyel gibi nasıl yazarız? Böyle yazabilirim. Şimdi düzenlemesi kaldı. Arkadaşlar baktığımızda bakın burada altı faktöriyeller ortak değil mi? altı faktöriyel parantezini alıyorum. Burada sekiz çarpı yedi yani ne kaldı arkadaşlar? elli altı. Arada eksi var. Burada yedi kaldı. Burada da kendisini alınca aslında altı faktöriyeli altı faktöriyeli bölüyoruz. Yani bir kaldı. Paydaya bakıyorum. Kimler ortak? dört faktöriyeller. dört faktöriyeli dört faktöriyeli böldüm bir. Burada da arkadaşlar üç çarpı beş olduğunu unutmayalım. Yani on beş olduğunu. Burada ne kaldı? on beş kaldı. Düzenlemeye devam edelim. altı faktöriyel çarpı. Burası elli altı eksi sekizden karşımıza kırk sekiz geldi. Paydaya bakıyorum. dört faktöriyel var. Çarpı burası da on altı geldi. kırk sekiz ile on altıyı sadeleştirebilirim.
Peki başka ne yapabilirim? Şunu gördüm. altı faktöriyeli ben dört faktöriyel gibi yazabilirim. Değil mi? Buradaki küçük faktöriyel dört faktöriyel. altıyı nasıl dört gibi yazarım? Bakın bu şekilde yazarım. Bir de soruda çarpı üç var. Payda yazıyorum. dört faktöriyeller gitti. Pay kısmında ne var? altı var, beş var, üç var. Arkadaşlar çarparsak burayı doksan olarak cevabı buluruz. Devam edelim. Evet, yine bir sorumuz. Hemen burada payla payda arasındakilere bakıyorum. Ben beş faktöriyeli üç faktöriyel gibi yazabilirim. Nasıl? beş, dört, üç faktöriyel bölü üç faktöriyel. Devam edeyim. altı faktöriyeli dört faktöriyel gibi yazabilirim. Bakın gördüğünüz gibi. yedi faktöriyeli de beş faktöriyel gibi yazabilirim. İşlemleri yapıyorum. Sadeleşti. beş kere dört yirmi. Sadeleşti. altı kere beş otuz. Sadeleşti. Arkadaşlar yedi kere altı kırk iki. Burası elli yaptı. elli artı kırk ikiden cevabımız doksan iki olarak karşımıza çıkıyor. Devam edelim. Evet. Şimdi arkadaşlar dediğimiz gibi birçok yol var. Ben şimdi pay kısmına baktığımda sekiz faktöriyelin içinde de yedi faktöriyel olduğunu görüyorum. Başladım. Bir aynen yazdım. Arada artı var. sekiz faktöriyeli nasıl yazarım yedi faktöriyel gibi? Öyle. Paydaya geçtim. yedi faktöriyel var, altı faktöriyel var. E yedi faktöriyelin içinde de altı faktöriyel var. O zaman ben onu altı faktöriyel gibi nasıl yazarım? Bu şekilde. iki var. Bakın aynen yazdım. Şimdi pay kısmına baktığımızda arkadaşlar yedi faktöriyeller ortak değil mi? yedi faktöriyel parantezini alıyorum. Paydaya baktığımızda altı faktöriyeller ortak. Parantezi alıyorum. Araya eksi koymayı unutmayalım. Burası on yaptı. Burası da gördüğünüz gibi beş yaptı. Bunlar sadeleşti. Güzel. yedi faktöriyeli yine altı faktöriyel gibi yazabilirim. Bakın. Ve çarpı iki var. Paydada da altı faktöriyel var. Sadeleştiler. yedi kere ikiden cevabımız on dört olarak karşımıza çıkıyor. Devam edelim. Bu da güzel bir soru. Bakalım beraber. Çöp poşeti üreten bir firma seksen bir ilin her birinde yedi okul belirleyip bu okullara eşit sayıda çöp poşeti bağışlamaya karar veriyor. Arkadaşlar seksen bir okulun her birinde yedi okul. Yani okul sayısı seksen bir çarpı yedi. Toplam okul sayısı biz de yazalım buraya. Toplam okul sayımız ne?
seksen bir çarpı yedi. Şu an çarpmayacağım. Aşağıda bu firmaya ait üç fabrikada bu okullar için üretilen poşet sayıları gösteriliyor. Toplam poşet sayılarını burada bulacağız. Buna göre bir okula bağışlanan poşet sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar üretilen poşet sayısını bulalım. Şimdi pembe fabrikada görüyorsunuz sekiz faktöriyel, sarı fabrikada dokuz faktöriyel poşet, mavi fabrikada yedi faktöriyel poşet üretilmiş. Bu toplam poşet sayısı. Bana diyor ki bir okula bağışlanan poşet sayısı. Ben toplam poşet sayısını toplam okul sayısına bölersem bunu bulmaz mıyım? Yazıyorum. Toplam poşet sayısını toplam okul sayısına bölersem bir okula bağışlanan poşet sayısını bulurum. Şimdi arkadaşlar bu toplam poşet sayısına baktığımızda en küçük yedi faktöriyel değil mi? yedi faktöriyel cinsinden yazacağım hepsini. Bakın. dokuz, sekiz, yedi faktöriyel artı yedi faktöriyel bölü, buna hiç dokunmayacağım. Devam ediyorum. Pay kısmına baktığımızda yedi faktöriyeller ortak. Parantez alıyorum. Burada sekiz kaldı. Artı. Burada yetmiş iki kaldı. Artı. Burada kendisini alınca sakın sıfır değil. Bu aslında yedi faktöriyeli bölmek demek. yedi faktöriyeli yedi faktöriyeli bölersek bir yapar. Sakın orada sıfır yazmayalım. Bu şekilde mi yaptım? Düzenleyelim. yedi faktöriyel çarpı. Burası da arkadaşlar gördüğünüz gibi seksen bir yapar. Bakın bunlar gitti. Şimdi yedi faktöriyeli şöyle açabiliriz. yedi çarpı altı faktöriyel yazabilirim. Burada da yedi var. Bunlar sadeleşti. Cevabımız burada arkadaşlar ne çıktı? altı faktöriyel. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.